Sevgili izleyenler, şimdi bugün e, burada sizlere e, güzel görüntüler sunmaya çalışacağız. Şu anda olduğumuz yer Gümüşhane ili Kelkit ilçesi Çambaşı köyü arazilerinden e, İğde kolundayız. Şimdi İğdekolu, niye burası İğdekolu? Gördüğünüz e, şu yamaçlara doğru baktığımızda orada bak ufak ufak ağaçlar görüyorsunuz. Bu ağaçlar e, iğdedir. Yine o yamaçlarda gördüğümüz gibi tarlalar e, görüyoruz. Tarlalar öncelerden oralarda ekilip biçiliyordu. Şu anda görüyorsunuz e, tarlalarımız e, terk edilmiş durumda. Şu anda demek ki reçberlik, e, çiftçilik bitmiş durumda. Yine şöyle sağa doğru döndüğümüz zaman e, düz arazimizde e, yeşillik, yeşillik bol. Söğüt ağaçları görüyorsunuz, dere boyu iniyor. Dereye aşağı az da olsa bir su akarımız var. Yine e, tam sağ tarafa doğru döndüğümüzde e, karşı taraflarda e, Arduşluğu görüyoruz. Çekişliğin kaleyi görüyoruz. Niye Arduşluk? Gördüğünüz gibi oradaki e, ufak da olsa gördüğünüz ağaç e, türleri hepsi ardıç ağacıdır. Yine yeşili boldur. E, bugün e, bu, bugünkü günümüz nedir? Haziran ayının e, birinde olmamıza rağmen görüyorsunuz ki her taraf yemyeşil. <clears throat> Yemyeşil. Yine buralarda e, yabani armut ağaçları var. E, tekrar yine şöyle e, sola doğru dönelim. Burası İğdekolu tabii ki. İğdekolu dediğimiz bölge burası. İğde kolunda şimdi enteresan bir durum var. Bu enteresan durum nedir? Burası İğdekolu ama bir de su akıtan çam var burada. Su, su akıtan çam e, nedir? E, bak görüyorsunuz buralarda e, tek su akıtan çamdan başka bir çam göremezsiniz. Bu çam kaç yıllıktır onu bilemiyoruz. Ben doğdum büyüdüm, bu çam burada bu şekildedir. E, babama sordum, babam da aynen öyle söyler. Babamın dedesi de öyle söyler. Yani çamın kaç yaşında olduğunu şu anda biz bilemiyoruz. Ama tabii köyümüzün yaşlarından bilen var mı onu da sorduk, araştırdık. E, net bir şey alamadık. Şimdi şöyle dedik, burası İğdekolu. Görüyorsunuz her tarafı güzellik dolu. Yolun seni çeker su akıtan çama doğru. Çamdan şıpır şıpır sular damlıyor. Hayret, zannedersin çam ağlıyor. Çamı çocuklar yakmış, çam kuruyor. Sahip çıkmazsan değerler birer birer kayboluyor.
Sevgili izleyenler, hakikaten bu çam çok güzel bir çam, değerli bir çam. Şimdi çamın yanına çıktığımız zaman neden su akıtan çam olduğunu orada size izah etmeye çalışacağız. Ee, çamın aşağıdan, yani köklerinden doğru sular akmaktadır. Orada da tabii ki e, o görüntüleri size sunmaya çalışacağız. Şimdilik burada videomuzu kapatalım, orada tekrar açalım.
Aynı yere mi basıyorsun?
Aynı yere basıp.